Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir, güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Bugün sizlerle yeni ürünler deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen ürünlere geçelim. İlk olarak şöyle göstereyim. Missha ağırlıklı ürünler deneyeceğiz ama farklı ürünlerimiz de var. Hemen başlayalım. Şöyle tokalarımı takıyorum. Her zaman kullandığım ürünlerle kaşlarımı sabitleyeceğim. Hemen şöyle bir far bazı uyguluyorum. Kapatıcı olarak Fenty kullanacağım. Ten makyajını da halledelim. Şimdi göz makyajına geçelim. Kahverengi bir göz kalemi deneyeceğiz. O yüzden ben böyle yoğun kahve bir göz makyajı yapmak istiyorum. İlk olarak da bu daha önce size gösterdiğim light kalemi kullanacağım. Dış köşelere şöyle birazcık bundan uygulayacağım ve dağıtacağım. Yeni ürünlerimizden bir tanesi Flormar'ın bu beyaz farı sıfır iki Angel. Tam böyle iyi bir beyaz değil. Yani şöyle iyi bir beyaz değil. Hani renkli farların böyle görüntüsünü arttırmak için kullandığımız beyazlardan değil. Çok daha hafif bir beyaz. Fakat hem farı sabitlemek için hem de hafif böyle aydınlık bir görüntü için bence çok güzel oluyor. Ben bayağı severek uzun zamandır kullanıyorum. Herhalde bunu Reel olarak yani TikTok'ta vesaire denemiştik ama YouTube'da denememiştik. Böyle kahve makyajlarda da birazcık daha şu kısmın rengini açmak için kullanıyorum. Oraya da simli bir far uyguluyorum çünkü. Bazen de göz pınarlarına ışıltılı bir şey geçmek istemiyorsam yine bunu uyguluyorum. Ya da şöyle uyguluyorum. Bu da şimdi aklıma geldi. Görüntüyü yumuşatmak için uyguladığımda oluyor. Şimdi mesela bu şekilde bile bırakabilirim ama ben azıcık ışıltılı far uyguluyorum. Yeni ürünlerimize devam ediyoruz. Clio'nun şöyle Extreme Gel Presso isimli bir kahverengi kalemini aldım. sıfır iki Deep Brown rengini tercih ettim. Rengi çok güzel. Umarım kalıcılığı iyidir. Ee, el üzerinde pek bana öyle gelmedi. Üzüldüm açıkçası birazcık. Çünkü el üzerinde hakikaten belli oluyor. Şöyle bir paketlemesi var. Rengi gerçekten çok güzel. Yumuşaklığı çok güzel. Göz üzerinde denemedim. Umarım göz üzerindeki performansı çok daha farklıdır, iyidir. Şöyle rengini göstereyim. Tam kahve. Çok hoşuma gitti. Yani böyle siyah gibi durmayacak muhtemelen göz üzerinde de. Yorumları inanılmaz iyi. Kalıcılığından vesaire herkes bahsetmiş. Umarım güzeldir. Hemen deneyelim. Şöyle ilk olarak bir çizgiyi sizinle atacağım. Sonrasında birazcık aynaya bakmak istiyorum. Evet, simsiyah durmuyor. Bu çok güzel. Şöyle çok hafif göz altımdan da geçtim ve dağıtıyorum. Ya sabitlenecek gibi geldi göz üzerinde. Rengine ve yapısına bayıldım. Yumuşacık, yani o kadar kolay uygulanıyor ki göz altına falan. Çok beğendim. Umarım kalıcılığı çok iyidir ve akmaz. Gerçekten güzel bir kalem şu an. Göz kalemini şöyle göstereyim. Gerçekten böyle siyah durmuyor. Simsiyah durmuyor. Ee, onu çok beğendim. Hemen ardından da şu Ütopya'nın mahvolmuş paletindeki ışıltılı farı kullanacağım. Bundan bir tane daha yedeğim var. Bu gerçekten çok güzel bir far paleti. Hemen şu ışıltılı renkten birazcık uyguluyorum.
Ve şöyle Flormar'ın farından yine birazcık alıyorum. Bence göz makyajımız tamamdır. Rimelimizi de sürelim. Diğer ürünlere geçelim. Birazcık bronzer uygulayacağım. Natasha Denona'nın bu mini paletindeki sıcak tonu uygulayacağım. Çok güzel bir bronzer ama highlighter'ının çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Çok simsim duran. Da fırçamı highlighter'a daldırdım. Üf, sim içinde kalacak yüzüm. Hemen şunu kenara alıyorum. Başka bir fırça e, bulayım. Devam edeyim söylediğim şeye. Gerçekten çok böyle şunu kullanabilirim. Gerçekten çok simsim duran, yani hiç bence güzel bir highlighter değil. Ama far olarak kesinlikle kullanabilirsiniz. Yani kullanışsız bir palette değil. Zaten bronzerı gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. Şimdi gelelim bir başka ürüne. Peripera'nın çift e, renkli allıklarından aldım. sıfır üç numarasını aldım. Normalde pembe ve yeşil olanını almayı düşünüyordum ama sonra bunu görünce daha bir pembe duracakmış gibi düşündüm ama gene yanıldım <laughs> gerçekten. Bu Kore ürünlerinde, allıklarda, bu toz allıklarda kesinlikle yanılıyorum ve bunun da asla cildimde görüneceğini düşünmüyorum. Yine hata, yine ben. Bakın. Umarım görünür ama genelde bu tonlar e, pek uygun olmuyor. Maalesef gittim bunu aldım. Bu allıkların özellikleri ne? Bu yanlış hatırlamıyorsam hemen şöyle bakayım. Birazcık daha böyle e, pürüzsüzleştirmek için olan allıklardan bir tanesiydi diye hatırlıyorum. Şöyle arkasına bakıyorum yazıyor mu diye. Aa, renk eşitlemek içindi bu allık rengi. Yeşil ve pembe olanı mesela kırmızılıklarınız varsa yeşille nötrlüyordunuz. Bu da renk eşitlemek için de. Bakalım. Deneyelim. Şöyle temiz bir fırça bulacağım. İlk olarak şöyle size rengini göstereyim. Ben online'da birazcık daha şu kısmı daha pembe gördüm. <laughs> Delireceğim. Vallahi delireceğim. Ya bu ne? Öf. Yani yine bembeyaz ciltlerde tabii ki güzel olabilir ama bende görünmeyecek bir ürün. Ya deliriyorum. Ee, likit allıklardan da almak istemedim. Onları denedik yani. Çok başlarda denedik ama var videoları. Olmazsa yine likit allıklardan deneriz yani isterseniz. Maalesef olmadı. Tutturamadım. Pudra yerine bu sefer bunu kullanırız. Şöyle küçük bir fırça alacağım. Şöyle hevesli bir şekilde çift renkli bir allık e, istemiştim. Ya görünmüyor değil de yani çok görünüyor da diyemeyiz tabii ki. Şöyle pembe kısmından birazcık daha alıyorum. Aa, görünüyor görünüyor, bir dakika. Vallahi görünüyor. Tatlı bir pembelik geliyor değil mi? Uydurmuyorum şu anda ben. Tabii ki bu herkese yeterli gelmez ama hem birazcık böyle pudraymış gibi kullanılabilir hem de daha beyaz tenler memnun kalabilir. Ama bakın görünüyor hafifçe. Yine de çok şey değil tabii yani hani. Birazcık daha böyle pembeliği belli olsa güzel olurdu. Şöyle göstereyim. Yağlı ciltler için bu allıklar gerçekten çok güzel bu arada. Bayağı o e, parlaklığı aldı. Pürüzsüz gösteriyor şu anda. Ve dediğim gibi yani çok hafif bir pembelik de var. Bu arada bir de Missha'dan şöyle bir ürün almıştım. Bunu birazcık daha büyük zannetmiştim ama tam seyahatlik böyle çantaya atmadık. Göz ve dudak için temizleyici bir E, Pet. Çok aşırı beğenmedim ama seyahatler için neden olmasın, gayet güzel bir şekilde çıkarıyor bence göz makyajını. Ama tabii ki hani ev için değil, seyahat için, bu da aklınızda bulunsun. Yoksa o çift fazla sular çok daha güzel oluyor tabii ki. Şimdi aslında bir tane daha allığım var. Toz ürünün üzerine uygulasak nasıl olur diye düşünüyorum. Hani bu allık böyle çok soft oldu. Kötü olmadı bence. Ben beğendim. Ee, bir önceki Kore ürünümüz hangisiydi? Romand'inki gibi değil bana kalırsa. Bu birazcık daha belli. Ama şu Cream Co'nun yeni allığından da çok hafif bence deneyebiliriz. Bunu sanırım kısa video olarak koymuştum. Orada rengini görmüşsünüzdür. Hem dudak hem yanak hem göz için uygun ürünler. İlk çıktığında biz soft mocha rengini denemiştik. Ben beğeniyorum bu allıkları. Sadece çok kalın ten ürünleriyle çok uyumlu olduğunu düşünmüyorum. Yani aşırı kalın ten ürünlerinden bahsediyorum bu arada. Normal ten ürünleriniz de gayet güzel. Kendi cildinize sürdüğünüzde de zaten böyle çok güzel duruyor. Yani aşırı doğal, tatlı allıklar. En iyi performansı da kesinlikle allık olarak bence üründen alıyorsunuz. Mesela bu da dudakta çok güzel duruyor ama hem kalıcılığı çok yüksek değil hem de tam opak bir görüntü vermiyor. Göz için de fena değil ama bilmiyorum kullanır mısınız? En güzeli kesinlikle bence allık olarak kullanmak. Ben şimdi çok hafif uygulamak istiyorum. Şöyle hatta parmağımla alsam çok hafif bir renk versin istiyorum. Toz üründen de çok kullandık ya, yani oradaki görüntüyü de kötüleştirmek istemem. Evet, şöyle hafif hafif sürünce hiçbir problem olmadı. Bakın bu da çok tatlı bir pembe. Şimdi hemen bir pudra uygulamak istiyorum. About Tone pudrayı kullanacağım. Bunu gösterdiğimde gerçekten çok beğenildi. Ama bu pudra için şunu söyleyebilirim. Ben de çok beğendim, çok sevdim, çok güzel blurluyor. Fakat o videoda da, yani ilk denediğim videoda da söylediğim gibi tamamen çantaya atmalık bir pudra. E, bu pudra için şeyi düşünmeyin. Yani sabahtan uyguladım. Çok iyi makyajınızı sabitleyeceğiniz bir pudra değil. Gün içerisinde cildiniz yağlandığında pıt pıt şöyle uygulayacağınız, makyajı bozmayan, renk değiştirmeyen, bembeyaz ya da gri durmayan bir pudra. Ama kesinlikle yenileme gerektiriyor. Şimdi şöyle uyguluyorum. Blurlama etkisini zaten direkt görebiliyorsunuz. Gerçekten o anlamda çok güzel. Yine dışarıda da kullanımı çok güzel oluyor. Bakın ne kadar iyi blurluyor. Gerçekten çok pürüzsüz ve çok e, blurlu gösteriyor. Yani aynadaki duruşu çok çok iyi. Zaten bence kameradan da belli oluyor. Şöyle ben birazcık şu Huda'nın pembe pudrasından da alacağım. Sadece gözaltı için bu arada. Şöyle birazcık uyguladım. Şimdi gelelim dudak ürünümüze. Clio'nun şöyle yeni Hug Blur tintlerinden deneyeceğiz. Ben sıfır dört numarayı aldım. Bu da bayağı bir pembe çıkacak muhtemelen. Şöyle göstereceğim. Paketlemesi çok tatlı. İlk olarak dudak kalemsiz yine size göstermeyi düşünüyorum. Sonrasında bir dudak kalemiyle göstereceğim. Aa, tam bir gül kurusu. Birazcık daha pembe bekliyordum ama aa, bu renk çok daha güzel bence. Pudramsı bir yapısı var. İlk olarak dediğim gibi şöyle göstereyim. Bence rengi bayağı güzel ve bu şekilde. Şöyle bir de dudak kalemiyle denemek istiyorum. Bu arada renk bırakıyor.
Çok güzel. Rengine bayıldım. Kahve dudak kalemiyle özellikle renk süper duruyor. Bu arada yapısı da gayet güzel. Bence herhangi bir ağırlık hissi yok ve şimdilik çok kurutuyor gibi de gelmedi. Mutlaka gün içindeki yorumumu da paylaşırım sizinle. Şu an çok beğendim. Şu an gerçekten o blur etkisini görebiliyorum aynada. Bence çok hoş duruyor. Son olarak Fenty You Mist'le makyajımı sabitledim. Ben çok beğendim denediğimiz ürünleri. Ama özellikle bu Clio'nun, bu sanırım Peripera değil. Bakayım. Clio'nun Hug Blur Tint'ine bayıldım. Altını iyi nemlendirmeniz gerekiyor eğer çok böyle dudak kuruluğu probleminiz varsa. Ama onun dışında çok da problem gibi gelmedi. Yani ekstra kurutuyormuş gibi gelmedi şu an bana. Allık Peripera'nın çift renkli allıkları bence çok güzel ama bize uygun bir ton bulmak zor olabiliyor Kore ürünlerinde. Böyle çok hani beyaz tenliyseniz bence çok güzel durur. Güzel de blurluyor. Yağlı ciltler için bence çok tatlı. Ya da hafif ürünler kullanmak istiyorsanız, çok böyle çok hafif bir pembelik, doğal bir görüntü istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Böyle birazcık daha pembelik verseydi benim için hani çok güzel bir allık olabilirdi. Şimdi de sevdim ama çok yeterli gelmedi. Göz kalemini çok beğendim. El üzerinde sanırım yeteri kadar tutmamışım. Az önce çıkarmaya çalışırken biraz zorlandım. Bence bunun kalıcılığı da iyi çıkacak ama mutlaka sizi bilgilendireceğim. Bence çok güzel duruyor. Yani simsiyah durmaması benim için çok güzel. Onun dışında Flormar beyaz farı ve Glow Tinti, Cream Co'nun Glow Tint'ini daha önceden denemiştim. Bayağıdır kullandığım ürünler ve beğeniyorum. Kesinlikle bence onlara da bakabilirsiniz. Makyajı ben çok beğendim. Özellikle dudak ürününe bayıldım. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.